Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim?
Müdür hanımla görüşecektim ben. Metehan Ünal'ın babasıyım.
Tabii.
Ha, ben de babam nerede kaldı diyordum tam.
Oğlum ne oluyor?
Bak şimdiden söyleyeyim, ben suçsuzum baba.
Sen suçsuzsan ben niye buradayım o zaman? Arkadaşınla kavga etmişsin oğlum. Birini yaralamışsın. Üstün başın darmadağın. Bu ne hal ya?
E, hak etti baba, o da ne yapsaydım yani şimdi?
Nasıl hak etti ya? Oğlum sen beni delirtecek misin? Yaptığın hatadan dolayı okuldan uzaklaştırma alabilirsin. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen böyle bir çocuk değildin.
Baba, sen bana inanmamaya yemin mi ettin ya? Biri seni tak diye arıyor, Mete suçlu diyor. Sen de şak diye inanıyorsun ya. Bir kere ya. Bir kere seni aradıklarında benim oğlum yapmaz diyemeyecek misin sen?
Derdim demesine de yapıyorsun be oğlum. Yapıyorsun.
Ya içerideki manyak zaten benden nefret ediyor. O da doldurur seni şimdi.
Metehan.
Oh.
Bağırma tamam, burası okul, sakin olmaya çalış lütfen.
Baba neyse ya.
Nereye?
İfademi yazacağım. <laughs> Okul okul değil de askeriye.
Buyurun bu taraftan geçebilirsiniz. Soldan ikinci kapı.
Merhabalar.
Merhaba.
Ömer Ünal. Metehan'ın babasıyım.
Kıvılcım Arslan. Buyurun. Ee, hoş geldiniz öncelikle Ömer Bey. Ee, biraz önce Metehan'la da konuştuk. Kendisi pişman olmak ve vicdan azabı çekmek yerine arkadaşının bu yumruğu hak ettiğini düşünüyor. Açıkçası Metehan'ın bu umursamaz tavrı beni biraz endişelendirdi.
Okulunuzda ilk defa mı öğrenciler tartışıyor?
Bu bir tartışma değil yalnız. Bu bildiğiniz zorbalık yaparak kaba kuvvete başvurmak.
Ne olduğunu ben de biliyorum, merak etmeyin. Oğlumun yaptığı şeyi savunmuyorum. Ama okulunuzda bu tartışmanın ilk defa olduğunu da düşünmüyorum.
Ee, sık olmamakla beraber ilk kez olmuyor, evet. Ama bizim bu okulda öğrencilerimizin güvenliği esastır Ömer Bey. Yani bir öğrenci başka bir öğrenciye şiddet uyguluyorsa e, bunun bedelini ceza alarak öder. Kaldı ki aile sizden şikayetçi de olabilir.
Kıvılcım'dı değil mi?
Evet.
Bakın Kıvılcım Hanım, biz de genç olduk. O yaşlarda biz de bir takım tartışmalara karıştık, kavgalara karıştık.
Ama bu tür olaylara aileleri karıştırmak bana sorarsanız pek akıllıca değil. Hele hele bu şekilde bir velinin karşısına geçip onu korkutmaya çalışmak pek adil de değil.
Korkutmaya çalışmak mı? Ömer Bey, ben size olabilecekleri söylüyorum. Bu konuda sizi bilgilendirmek benim görevim.
Yeterince bilgilendirme yaptınız peki. Eğer karşı taraf bizden şikayetçi olursa biz de gerekeni yaparız. Merak etmeyin, endişelenmeyin. Metehan'ın cezası neyse söyleyin lütfen.
Ee, disiplin kuruluna verildi zaten. Büyük ihtimalle de uzaklaştırma alacak. Eğer bir daha böyle bir olaya karışırsa...
Karışmaz. Oğlumun bir hata yapmış olması bunu tekrarlayacağı anlamına gelmiyor.
Bundan eminseniz sorun yok.
Eminim. Ayrıca size tavsiyem bu şekilde okulda çocuklara sadece disiplin cezası vermek yerine onlara inanmayı denerseniz daha mutlu olurlar.
Ömer Bey, ben sizin neden bu kadar agresifleştiğinizi anlayamamakla beraber burada konunun ben değil, oğlunuz olduğunu hatırlatmak isterim.
Ben de size peşin hükümlü olmamanız gerektiğini, bu çocukların genç olduğunu, bir takım hatalar yapabileceğini, onları bu şekilde disiplinle vesaireyle korkutmak yerine onlara kol kanat germenin daha yapıcı olacağını hatırlatırım.
Bakın Ömer Bey, burası kreş değil, Metehan da bebek değil. Yaptıklarının bir sonucu olduğunu bilmeli. Özellikle bu okulda. Aksi takdirde zaten bizim öğrencimiz olamaz.
Belki de olmamalı zaten.
Hah, adama bak ya. Tekke sanki burası. Terbiyesiz.